Hüseyin Türksönmez'le Denizci Hayatı'na hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, kaldığımız yeri merak eden arkadaşlar için gösteriyorum. Taş duvar. Güzel bir salon arkadaşlar. Evet, bu kartı çıkardığınızda evin tüm elektriği gidiyor arkadaşlar, buzdolabı hariç. Bu kartla beraber kapı kilidini açıp kapatıyorsunuz. İnternetimiz, Wi-Fi. Evet, iki tane yatak odası var. Taş duvar olması çok güzel arkadaşlar. Çok bayıldık. Çok rahat ettik. İki tane banyo, iki tane odası var arkadaşlar. Her odada banyo var. Diğer odadaki banyo hamam şeklinde. Buraya da sauna yapmışlar. Bir tane bebek beşiği var. Bir de hamamımız var arkadaşlar. Evet, güzel bir akşam. Sessiz, sakin. Güzel bir ay ışığı var. Evimiz çok şirin arkadaşlar.